Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik olan pirinçli ıspanak yemeği tarifi paylaşıyoruz. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ alalım. İçine bir adet küp küp doğradığımız soğanları ekleyelim. Kavurmaya başlayalım soğanlarımızı. Üzerine 1 yemek kaşığı salçamızı ve baharatlarımızı ekleyelim. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullandık biz. Toplamda hepsi birer tatlı kaşığı ölçüsündeydi. Soğanımızı salçamızla kavurmaya devam edelim. Daha sonra içine 1 kilo iyice yıkayıp ayıkladığımız, doğradığımız ıspanaklarımızı yerleştirelim. Ve biraz bu şekilde pişmesini sağlayalım. Ispanaklar yavaş yavaş suyunu bıraktıktan sonra içine pirinç ekleyeceğiz. Toplamda yarım çay bardağı pirincimizi de ekleyelim. Bu aşamaya kadar hiç su kullanmadık. Bir müddet de bu şekilde pişireceğiz. Daha sonra içine 2 su bardağı su ekleyeceğiz. Ara ara yemeğimizi karıştırarak pişirelim. Eğer suyu biterse, gerekirse az miktarda su takviyesi yapabilirsiniz. Kısık ateşte toplamda 20-25 dakikada pişen bir yemek. Yemeğimiz artık hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yoğurtlu tüketebilirsiniz. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.